kırk beş yirmi beşten merkeze Yusuf Sarıoğlu'nun evine Zekeriyaköy'e gidiyoruz. Destek istiyoruz, anlaşıldı mı? Tamam.
Dur! Dur!
Komiserim!
Bırak elindekini!
Hayır! Sakin, sakin!
Hayır!
Sakin!
Hayır! Hayır! Tamam, sakin ol. Yanına geliyorum şimdi, tamam mı?
O benim çocukluk arkadaşım.
Tamam!
O benim çocukluk arkadaşım. O benim çocukluk arkadaşımdı. Ben bittim. Bittim ben. Bittim. Komiserim. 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 Komiserim.
Ümit, sevdiği kadını hamile bırakan adamı öldürmüş, intikamını almıştı. Mahkemeye sevk edilen Ümit, tutuklanarak cezaevine gönderildi. Adanın yarasından alınan kum örnekleri, golf sahasındaki kumla eşleşince Yusuf tek şüpheli haline gelmişti. Ancak yeniden ifadesi alınıp suçu kanıtlanamadan Ümit tarafından öldürülmüştü. Başkomiser Orhan'ın Adanın katilinin Yusuf olduğunu kanıtlamak ve dosyayı kapatmak için başka delillere ihtiyacı vardı.
Baksana bir dakika. Ateşin var mı? Bahçıvan mısın sen?
Evet komiserim.
Hizmetçi adayla Yusuf'un ilişkisini doğruladı. İşsiz kalmaktan korktuğu için söylemiş başında.
Henüz Adanın nerede öldürüldüğünü bilmiyoruz.
Bilmiyoruz. Yani taksi boş gittiğine, Ümit de adayı almadığına göre.
Ada bu bahçeden hiç çıkmamış olmalı. Olay yeri incelemeye söyle, burayı didik didik arasınlar, tamam mı?
Başına.
Başına neyle vurulmuş?
Sert küt bir cisim.
Ada Taraçan'ın kafasındaki toprakla Yusuf'un golf sahasındaki toprak birebir benzerlik gösteriyor.
Ama onu ben öldürmedim, gerçek bu.
Hayrola? Yolculuk mu var?
Yusuf Bey'in vefatıyla işsiz kaldım. Ben de memleketime gitmeye karar verdim.
Ha. Bagajı hep böyle temiz mi tutarsın ya?
Yusuf Bey çok titizdir. Tek damla çamur istemez.
Adın neydi senin?
Hasan.
Hasan. Tamam Hasan. Burada mı yaşıyorsun Hasan?
Evet komiserim.
Niye titriyorsun ya? Korkma oğlum, adam yemiyoruz biz. Cinayet gecesi neredeydin Hasan?
Komiserim polis arkadaşları da anlattım. Ailem İzmit'te. Onları ziyarete gitmiştim.
Kaçta?
Akşam üzeri.
Bu sopalar hep burada mı duruyor?
Yusuf Bey'in eski sopaları bunlar. Depo olarak da kullanıyoruz burayı.
Golf oynar mısın sen de ha?
Yok komiserim.
Vay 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 vay. Ne güzel kızlar bunlar ya. Kız arkadaşın var mı senin?
Yok komiserim.
Nasıl yok ya? Bak Ada Hanım iki erkeği birden idare ediyormuş. Ada Hanım buraya iner miydi hiç?
Yok hiç inmedi.
Ne güzel kız değil mi? Güzel bir kız. Böyle bir sevgilin olmasını ister miydin?
Öylesi bize bakmaz komiserim.
Ama olsun istedin değil mi? Yakalayın! Yakalayın şunu!